Evet arkadaşlar. Kocaman tutmuş. Yandaki kalemler toprağa döküldüğü için poşet yırtılmış, tutmamış. Evet. Oğuzlar 77. Oğuzlar 77. Evet Onur Gökçe.
Evet. Bugün kazıklarımızı çaktık.
Aşı bakımımızı yaptık. Streçleri aldık.
Aşı bakımımızı yaptık. Toprağımızı düzelttik. Alttaki şeylerimizi aldık. Ne deniyordu Arif Ustam buna?
Sürgünler.
Sürgünlerimizi aldık. Bu kadar.
He, Celal abime hayırlı olsun değil mi?
Celal abimize, Celal Büyük Yıldız abimize hayırlı uğurlu olur inşallah.
Teşekkür ederiz. Elinize sağlık.
Evet Celal abicim. Görüşürüz.
Elinize sağlık. Çok sağ olun.
Hadi bakalım.